Mogan Medya T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Haymana Yolu üzerindeki Bahçeyayla Et Lokantası'ndayız. Tandır olarak mı geçiyor?
Evet. Hayır, o eli böğründe geçen bir yemeğimiz o bizim böyle yöresel bir yemek.
Evet.
Kuzu eti, kapya biber, yeşil biber, sarımsak, domatesten oluşur.
Hı hı. Evet.
Sonra üzeri e, balon ekmek dediğimiz hamurla kapatılır. Balon şeklinde çıktığı zaman daha güzel bir e, görünüm olur. Lezzet olarak da güzel bir şey olur. Mustafa ben ismim.
Mustafa Ustam, kaç yıldır bu işin içindesin peki?
Ben otuz yedi yıldır bu işin içerisindeyim. Hı.
Bu lokanta açılalı kaç gün ya da ay?
Yani burası kırk beş günlük bir yeniyiz, burada yeniyiz.
kırk beş, yenisiniz daha. Hayırlı olsun.
Eymir Gölü'nde yedi yıl hizmet verdik biz. kırk gün oldu açılalı.
Hemen Aspava'nın bir dükkan yanındasınız.
Bir dükkan evet, içinde. Hı.
Ee, ustam Maraş Paça.
Hı, İçerisinde yumurta, yoğurt, e, un vesaire hiçbir şey yok. Sadece kolajen. sekiz saat kaynıyor.
Evet.
E, büyükbaş e, ayak ve küçükbaş kelleden yaptığımız bir paçamız. Yapıyoruz. E, salatamız var.
Bir de tabii salatamız var.
E, yine çok güzel olur.
Şimdi böylece fiyatımız nedir abi?
iki yüz kırk beş T L.
iki yüz kırk beş T L.
Hı.
Her şey dahil.
Her şey dahil.
Bakacağız tadına birazdan.
Ya, İnşallah beğenirsiniz. Hep olumlu dönüşler aldım onlardan.
Teşekkür ederim. Tamamdır.
Sarımsak ve domatesten oluşur.
Tandırımız, porsiyonumuz ne kadar?
Ee, yüz elli gram net et var. İç pilav, e, yanında yeşilliği, ikramlıklarımız var. Tereyağı, bal, tulum peyniri, lebeni, ezme, e, kazandibi tatlısı.
Evet.
Tamamı beş yüz elli T L. beş yüz elli T L.
Eli böğründemiz ne kadar?
beş yüz lira da o. Yine saydığım, e, ikramların tamamı var.
Yani zaten bu sofrayla bir dört beş kişi rahat da doyar.
Net. Rahat doyar. Rahat doyar.
Eline emeğine sağlık.
Afiyet olsun.
Çorba efsane. Diğerlerinin tadına da bakıyoruz. Bak. Eyvallah. sekizinci yıl.
Biz şeydeydik Eymir Gölü. Şöyle mevsimde bulunduramıyorsun ki.
Evet.
Şimdi gözlemeciyi alıyor. Eylül ayında çıkarıyorsun.
Doğru.